Faizler, ekonomide pek çok gösterge Sayın Cumhurbaşkanı'nın aksini söylüyor. Aslında söylediği şeyi, yani bu faizlerin ve bu göstergelerin önemli bir bölümünün söylediği şeyi şöyle özetlemek mümkün. Kasayla ilgili Merkez Bankası, işte dolu bir şey gitmedi deniyor ya. Efendim kasa tam takır kara bakır. Durum budur. Bunu şimdi bundan sonraki haberlerde ekonominin durumu ve insanımıza yansımasıyla bununla ilgili detaylarla daha da iyi göreceksiniz. Ama tabii bunun yanında başka çabalar içinde olanlar da var. Mesela TÜİK işsizlik rakamlarını açıkladı ama TÜİK anlaşılan işsizliğe masa başında bir çare bulmuş.
İşsizlik oranının düşmesi çalışan sayısındaki artışla alakalı bir şey değil. Bir hesap yönteminden kaynaklanan durum bu.
Atıl iş gücü diye bir tanımlama getirdi.
İşsizim.
İş aramaktan vazgeçmiş, umudunu kaybetmiş.
Yo hayır, öyle öyle bir şey olabilir mi? Yani İstanbul gibi bir şehirde yaşayacaksınız. İş yani aramayacaksınız. Net işsizim. İşsizim yani, ben bir senedir işsizim yani.
Hüseyin Arık işsizim diye üstüne basa basa söylese de TÜİK'e göre o işsiz değil, atıl iş gücü. İlk kez bu veriyi açıklayarak dikkat çeken TÜİK aslında işsizliğin geniş tanımını, yani gerçek işsizliği de duyurmuş oldu. yüzde yirmi dokuz virgül bir. Ama yeni hesap yöntemiyle kayıtlara geçecek işsizlik oranı yüzde on iki virgül iki. Yöntem değişti ve işsizlik kağıt üzerinde düşürüldü. Ekonomi yazarı İbrahim Kahveci, TÜİK'in istihdamı nasıl arttırdığını çözmeye çalışırken şaşkındı.
Bir miktar geçen yıla göre bir artış var. Bu şeyden geliyor. Çiftçiyi tarlaya indirmiş erkenden.
Ocaktan.
Evet, çiftçi erkenden tarlaya inmiş, işsizlik düşmüş. Önceki yıllarda Aralık'tan Ocağa tarımda çalışan sayısı düşmüş. Ama bu yıl artmış. Acaba gıda fiyatları çok arttığı için çiftçi bir an önce tarlaya mı koştu çalışmaya?
Açıklanan Ocak ayı işsizliği, bahar aylarında görülmeye başlanan mevsimsel etki bu kez Ocak ayında olumlu etkilemeye başladı istihdamı.
yedi yüz seksen sekiz bin istihdam artışının beş yüz yetmiş bini tarladan geliyor. Sanayide çalışan sayısı e, bırakın artmayı dört bin kişi azalmış.
Ama TÜİK'in hesabıyla sokaktaki manzara birbirini yine tutmadı.
Her tarafa gidiyorum, iş yok. Nereye gitsem yok.
Ne işle meşguldünüz önceden?
Medikalde çalışıyordum, etiket yapıyordum. Ama şimdi yok. Her şey.
Salgında mı işsiz kaldınız?
Evet, salgında salgında.
Kaç aydır boştayız işte.
Kaç aydır?
Kaç ay? Bir sene olacak neredeyse. Dur bakalım dedik, belki şans yüzümüze güler de bir iş buluruz diye geldik.
İşkur'dan eli boş dönenler, bir ya da iki ay değil aylardır iş arayanlar iş bulabilmek için her kapıyı çalmaya başladı. Onlar bu süreçten yorgun çıkan ve artık umudunu kaybetmek üzere olan gerçek işsizler. Bu zamana kadar gerçek işsizlik oranı çokça tartışılmıştı. Ancak TÜİK ilk kez gerçek işsizlik oranı demese de atıl iş gücü oranı diyerek gerçek işsizliğe işaret etmiş oldu. Üstelik bu oran kendi açıkladığı işsizlik oranının kat be kat üzerinde yüzde yirmi dokuz virgül bir.
Ev genci dediğimiz son bir ay içerisinde herhangi bir iş arama yerine başvurmamış kişiler. Türkiye'nin asıl tartışması gereken mesele uzun süreli bir işsizlik var.
Çok başvurduk ama bir şey çıkmadı. Yani ben buradan tek istem işim olması, evimize bir parça ekmek getirmek. Çok zor durumdayız yani. Benim gibi belki binlerce insanlar var ama maalesef sesimiz kimse duymuyor.